Halime.
Efendim.
Seninkinden mi vereceğim, bizimkinden mi?
İlk 5 civcivimizi sattık arkadaşlar. Tanesi 50 liradan köy civcivlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Her gün çıkaran biraz ondan koyacak, biraz öbüründen koyacak.
Buradaki değil. Önceki o Berin Hanım diyorum ya, şimdi konuşuyor. Bunun eskiden çok elemanı vardı. Vardı. Şoför tutuyordu tamam.
50 kiloluk çuval bir hafta demiyor. Çuval 700 lira olmuş bir çuval. Bir tane de narine böyle bir yular aldım. Eğer yapabilirsem arkadaşlar narini sağmayı düşünüyorum. Kese takacağım. Bunların salım vakti geldiler. Yıkıyorlar ortalığı. Zeyna, ne yapıyorsun kızım? Isırmazsın değil mi? Tamam. Tamam almıyorum, almıyorum. Katayım gülüm. Ay, bir tek kelle mi kaldı? Tıraş mı oldun sen? Tipsiz.
Fazla oldu.
Neydi bunun adı?
Karamel.
Karaday mı?
Karamel, karamel.
Karavel, ha karavel. Karavel, karavel, karavel. Oy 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 oy. Asıl güzellikler burada. Bayılıyorum şu hatunun titizliğine ya. Şuraya bak. Niye? Isırma, ısırma.
Şunu şunu ya.
Bunlar da kendi tavus kuşlarının kuyrukları düşenler.
Yapma ya, yapma yapma. Şunu kızdırma ya.
Meyve bıçağı gel kuş.
Sen nereye oturdun?
Meyve bıçağı gel yürü.
<coughs> Onu da ben yaparım.
<laughs> Allah'ım bir de kuyruk da var. Allah'ım bir de kuyruk da var.
Ne haber?
Karavel.
Ne yapayım ağam? Çiz süreceğim, sen ne yapayım?
Na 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 na.
Sağ ol ağam. Efendim.
Karavel. Şşt. Tamam, ben bir şey demedim.
Hadi ya.
Ben öyle acıtmadan severim.
Daha var 10-15 günüm burada.
Şu içinde ateş yanarken görüken zobalardan.
Neyi veren? Tamam verem. Tamam. Tamam veriyorum bugün. Tamam hadi görüşürüz.
Bu videomun kusuruna bakmayın arkadaşlar. 4-5 günden beri çok hastayım. Ayakta zor duruyorum. Ama hayvanlarım ve çocuğum için mücadele etmek zorundayım. Gittim akşam yeni çıkarttırdığım 40 tane civcivim gelecek. Civciv yemi aldım. Ayrıyetten 4 tane yalama taşı aldım kurbanlıklar için. 4 tanesi 200 milyon. Yeni bir çuval, yarım çuvalımdan az bir çuvalım kalmıştı ama yine aldım gitmişken dedim. Bir çuval daha aldım. Yine 700 lira zam gelmemiş. Civcivler için de civciv yemi aldım. İyisinden aldım. Kilosu 22 liraymış. 100 liralık aldım. İşte bu kadar. Yeni tavuğumuzu bastırdık. 11 tane yeşil yumurta koydum. 2 tane normal köy yumurtası koydum.
Bu gurk tavuğumuz da sabah akşam çıkaracak işte. Çarşamba, perşembe günü bekliyorum. Geçen elektrikçiler gelmiş, benim bu kapıyı böyle açık bırakıp gitmişler. Tavuklar içeriye girmiş. Ne kadar fıstık, ne kadar aynı oyunum varsa her şeyi mahvetmişler. Tavuğu kaldırmışlar. Ben akşam eve geldim, artık kadere diyelim. Çıkarsa da çıkmazsa da yapıyorsunuz mübarek bir iş. Anan evinden de mi öyle kapını örtmeden çıkıyorsun? Ne bu benim zontaj evinin kapısını kapatmış, ne elektrik saatinin kapağını kapatmış. Böyle her tarafı ayırıp gitmiş. Allah'a sevk ediyorum böyle insanları. Şikayet edeceğim ama TEDAŞ'a yazacağım. Bu yaptıkları ikinci oluyor. Şu ortalığın haline bakın. Tavuklar yapmış böyle bakın. Bu da aynı şekilde, ben kapatmadım. Benim burası her zaman kapalı durar. Ama adam açtığı gibi bırakıp gitmiş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Koyunlarımızı salacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. İyileşeceğim inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Havada yağmur geliyor, bereket geliyor inşallah.